Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Elektrik ve doğalgaz faturası desteği havaların iyiden iyiye soğumasıyla birlikte devlet kurumları vatandaşları enflasyonun olumsuz etkisinden korumak için sosyal yardım paketleri açıklamaya devam ediyor. Hükümetin eğitim, kira gibi desteklerinin yanı sıra kış döneminde artacak elektrik ve doğalgaz tüketimine karşı P T T'den vatandaşları sevindiren fatura desteği geldi. Elektrikte doksan liradan iki yüz altmış liraya, doğalgazda ise dokuz yüz liradan iki bin beş yüz liraya kadar destek verilebilecek. Bir vatandaşa verilebilecek en yüksek miktar ise iki bin yedi yüz kırk beş lira olarak belirlendi. İşte P T T'nin vatandaşlara fatura desteği ve başvuru şartları. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Havaların yavaş yavaş soğumasıyla birlikte kombiler de yakılmaya başlandı. Yüksek gelen faturalar nedeniyle zorda olan vatandaşa devlet kurumlarından çeşitli kampanyalarla sosyal yardımlar sürüyor. P T T'den destek elektrik ve doğalgaz faturalarını ödemekte zorluk çeken vatandaşa ise Posta ve Telgraf Teşkilatı'ndan, P T T, sevindiren haber geldi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı P T T, vatandaşların doğalgaz ve elektrik faturalarına destek vereceğini açıkladı. E-Devlet ya da P T T şubelerinden başvuru. Bunun için adına fatura olan kişiler P T T şubesine ya da E-Devlet sistemi üzerinden de başvuru yapılabiliyor. Fatura desteği ne kadar? Faturalarını ödeme zorluğu çeken vatandaşa P T T'den elektrik için tarife desteği doksan liradan iki yüz altmış liraya, doğalgaz desteği ise dokuz yüz liradan iki bin beş yüz liraya kadar değişiyor. En yüksek ödeme her ikisi için başvuran bir kişi ise destek ödemesi olarak iki bin yedi yüz kırk beş lira alabilecek. Başvuru nasıl yapılır? E-Devlet üzerinden başvuruları yapılan doğalgaz desteğinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Sosyal Yardım Başvuru Hizmeti sayfasına giriş yapan vatandaşlar, kimliklerini doğrulayarak başvurularını tamamlayabilir. Doğalgaz yardımı ödemeleri hak sahiplerinin P T T kartına yatırılıyor. Başvuru sonucu hak sahibi durumunda olan kişiler P T T'ye doğalgaz faturalarını ibraz ederek destekten yararlanabilir. P T T fatura desteği başvuru şartları neler? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Doğalgaz Tüketim Desteği programından hanelerin faydalanabilmesi için başvuru sahibinin şu şartları taşıması gerekiyor. Türk vatandaşı olması, devlet kapısı üzerinden destek programına başvuruda bulunması, doğalgaz arzı sağlanan ilçe, beldede ikamet ediyor olması, ikamet adresinde ön ödemeli ya da faturalı sayaca bağlı bir doğalgaz aboneliği bulunması, ödenecek faturasının mesken abone grubuna ait olması, hakkında ilgili Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından hak sahipliği kararı verilmesi, S Y D V şubeleri ilçe kaymakamlığı veya il valiliği binalarında yer alıyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.